Zili çalma amcık.
Neyse bu adam her gün gelip böyle tavuk var mı diyor.
Ya seni sikerim eczacını şimdi.
Sonra adam ertesi gün bir daha geliyor, diyor ki tavuk var mı?
<laughs> Sikeceğim tavuğunu şimdi.
Anasını siktim ama ben indirdim. Kaptan topum bitti. Yok yazı yazıyormuşum pardon. Video kaydı alıyor mu lan?
Oo.
Kayıttayız zaten amına siktiğim yarım saattir kayıttayız.
Ha bunu YouTube'a koy izliyorsun. Bur ama burayı kes ha, dediğimi kes.
Bir buçuk milyonum var hala ya. Ne kadar harika bir adamım. Param. Üç kere yedim. Abi! Aşağı inin çabuk!
Kaptan gidiyor.
Çabuk aşağı inin!
Tamam.
Aa bu ne ya böyle?
Yemek yiyor amına kodum, tamir et tamir et.
<laughs>
Kaptan tamam delik yok. Sendeki hariç.
<laughs> Ya sikerim.
Arkadan vuracak şimdi. Anasını sikti.
Vuramaz vuramaz şu an vuramaz.
Öldü çocuk öldü.
Kim öldü? Gemiyi tamir edin.
Senin, senin canın gitti. Nasıl tamir edeceğim ya? Et.
Eline tahta al amına kodum, tahtayla çakacaksın orayı. Zili çalma amcık.
Kaptan geldim.
Tamir et aşağıyı göt.
Su nereden geliyor ki?
Ebenin amından geliyor su.
Tamam tamam ben tamir ettim aşağıyı.
Neyse bu adam her gün gelip böyle tavuk var mı diyor.
Ya seni sikerim eczacını şimdi. <laughs> Beni deli etme. Tavuğunu da sikerim eczacını da şimdi.
Oğlum dur anlatıyorum işte.
Aha loot var lan önümüzde. Abi dur bu açıda git. Bu açıda git. Bu pozisyon iyi. Yetmedi. Boyu yetmiyor.
İşlevi büyük kardeş. Çek artık.
Oh. Tam on ikide.
Geliyor geliyor.
Amına koyayım geliyorlar hey.
E kule indir bizi ey.
Ey! Ey! Köylü. Amına koy.
Anasını siktim şimdi. Bu. Amına kodumun oğlu. Anası sikindi onu. Yükle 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 çabuk. Amına kodumun.
Anasının amına git.
Aa yedim yine bana attı. Ay soktum gitti.
Ne oluyor amına koyayım?
Yedim yine amına koyayım.
Bizim var ya galiba top değil tahta etmeyecek amına koyayım.
Ya az kaldı bir.
Direkt.
Sonra adam ertesi gün bir daha geliyor. Diyor ki tavuk var mı?
<laughs> Sikeceğim tavuğunu şimdi.
Eczane diyor. Burası eczane diyor. Burada tavuğun ne işi var diyor. Adam böyle birkaç gün gelip gidiyor. Ondan sonra eczaneci diyor ki bir gün diyor var diyeyim bakalım ne yapacak diyor. Sonra adam yine aynı gün aynı saatte geliyor. Diyor ki tavuk var mı diyor. Eczacı diyor ki var diyor tezgahın arkasında diyor. Sonra adam diyor ki
Adamını da sikeyim, tavuğunu da.
eczaneci amına kodumun oğlu eczanede tavuğun ne işi olsun diyor.
Kaptan bir şeyler oluyor ama ben anlamıyorum şu an.
<laughs> Ya siktir git gemiyi tamir et, sikeceğim kaptanını.
Bak so Kaptan soldan ateş ediyor abi, dur. Ne koyacağım şimdi. Kaptan bas gaza biraz.
<laughs>
<laughs>
Bak kimse niye top yüklemedi ya?
Bas gaza biraz.
Amına koydum.
Anasını siktim ama ben indirdim. Kaptan topum bitti. Yok yazı yazıyormuşum pardon.
<laughs>
<laughs> Amını sikeceğim gemisinin dümenini şimdi.
Sağdakine odaklan, sağdakine odaklan.
Sağdakini sikeyim dur bir.
Böyle devam, böyle devam, böyle devam.
Kaptan gır gır gır. Aa götten yiyeceğiz yine, geliyor arkadan. Ananı sikeyim döndü.
Vur vur vur. Tamam vurdu vurdu dur.
Ya, ya, lan boşuna attım ya.
Dur dur. Sola dön, sola dön, sola dön, sola dön.
Ay o amına kodum bize iyi saplıyor.
Kaptan hayalet yedi yine beni. Ne koydum onu.
<laughs> Hayalet yine yedi beni.
Kaptan bunu nasıl söndürüyoruz ya? Sönmüyor.
Gideceksin kovayı alacaksın, sağ tık yapacaksın.
Ya sikeyim kovasını. Dur yanayım böyle bir şey olmaz.
Ölürsün oğlum. Bizi de yakarsın.
<laughs>
Gemiyi de yakarsın sonra.
Söndü mü ya, sıkıntı yok. Kaptan nereden yiyoruz? Ha.
Gör gözünü sikeyim.
Oğlum ha. Amına koydum.
Alper tamir et gemiyi Alper.
Onu yapıyorum.
Gene vurdu beni kaptan.
Ananı, ananı, ananı sikeyim.
<laughs>
Üç kere yedim. Abi! Aşağı inin çabuk.
Kaptan gidiyor.
<laughs>
Çabuk aşağı inin. Çabuk aşağı inin. Amımıza koyuyorlar.
Oo.
Tamam.
Aa bu ne ya böyle?
Yemek yiyor amına kodum.
<laughs>
Tamir et, tamir et. <laughs>
Kendimi Doruk'la oynuyormuş gibi hissediyorum.
Recep tahtal tamir et Recep.
Oha amına koyayım, ne oluyor? Orospu çocuğu. Yeter anamız.
<laughs>
Götten yedik. Orospu çocuğu olmayan yerlere delik açıyor.
Yandan yedi bu gazımı.
Senin gazını sikeyim. <laughs>
<laughs> Kaptan tamam delik yok. Sendeki hariç.
Ya sikerim.
<laughs> Bu çok iyiydi, çok iyiydi. <laughs> Aşırı iyiydi.
Kaptan gel kapatacağım bir.
<laughs> Amına koyayım, aşırı iyiydi bu söz. Ben bunu bir kenara <laughs> yazacağım.
Gemiyi tamir edin sikeyim.
Gemi tamirlendi, tamam.
Kaptan ettik.
Sıkıntı yok. Orospu çocuğu nerede gitti?
<coughs>
Kaptan bir sıkıntı yok. Her tarafımız yamalı ama.
Amına koyayım, bir an ciddiyim var ya, öldük dedim.
Güzel topladık. Aa, yavşak bir de aşağıda yemek yiyor. <laughs> Biz alıyoruz
<laughs>
E canım canım yok gerizekalı.
yemek yiyor. Canını sikeyim canını.
Muz alayım azıcık.
Muz götüne girsin muz.
Top nerede? Heh. Topumuz az kaldı yalnız.
Biz orada cebelleşiyoruz. Bu muz yiyor aşağıda.
<chuckles>
Bok.
Bok. <chuckles>
Ya bir sik yaptın ya sus ya.
Sağdaki gemiye odaklan. Sola da odaklan. Fark etmez, ikisine de sıkın amına koyayım.
Sağdaki, sağdaki bize hayalet attı. Bana geliyor. Bak şimdi anasını siktim onu. Vurdum. Kaçarı. Oğlum yani.
Amına koyayım.
Soldan geliyor mu kaptan, söyle onu.
Soldaki bende.
Ha sen de anladın. Çok mu önüne sıktım yani? Bayağı önüne sıkmışım.
Amına kodumun evladı çok yavaş geliyor.
Tamam, soldaki geberdi.
Lan, soldakini de anasını siktik dur.
Ya ikinizin de kör gözünü sikeyim.
Ya dur bir vurduk be.
Ha, vurdunuz vurdunuz.
Kaptan yani.
Amına koyayım, sen niye açıdan çıktın ki şimdi?
Sola dön, sola dön.
Körelmişiz yahu.
Vurun kahpeyi.
Lan oğlum.
Tamam tamam tamam, siktik öldü.
Bu ne yapıyor ya?
Gemi de, gemi de ölüyor amına koyayım.
Bu niye? Bu ne yapıyor? Zıpkın atıyor. Ne kocam şimdi ha kaptan Kerim.
Loot almaya çalışıyorum. At siki seni.
İlker'im loot'unu şimdi.
Mermi bitti amına koyayım. Gemiyi tamir et. İn aşağı tamir et. İn aşağı.
Kime diyor ya?
Aşağı.
Sesi gitti amına koyayım. Ya gene mi? Kaptan su almıyoruz ki.
Çek. Çek. Niye çekmiyor? Gitmiyor, atmıyor. Atmıyor, niye atmıyor?
Amına kodumun oyunu bozuk.
<laughs>
<chuckles> Ananı sikeyim oyun. Orospu çocuğu.
Kaptan biraz sol yapsana, salak mısın ama?
Ya oğlum seni harbi sikerim bak sana.
<laughs>
Çünkü rüzgar sağdan geliyor. Bunu çevirsek şey yaparız bence.
<chuckles> Abi yok.
Ya senin harbi.
<chuckles> Abi daha çok hızlanırız böyle.
Aynen aynen, havaya sık, havaya, aynen, aferin.
<chuckles> Oha oha oha.
Hadi al artık. Tamam, çek onu. Lan bırakma göt.
Ha nasıl alıyoruz?
Abi yana çevir, sola çevir, sola çevir.
Ay senin kafanı sikeyim. Senin ben kafanı sikeyim.
O niye bıraktın lan onu? Anam, nereye gitti o? Oğlum dur lan atlama. Lan, şş, kaptan dur dur. Stop et, stop et.
<laughs> Su amına siktiğim sala.
Lan, çocuk düştü. Stop et, stop et. Lan çocuk düştü. Stop et.
Sol topa geç, sol topa.
Sensin top. Amına kodum.
<laughs> Anası sikilmiş geminin var ya, her yer boyası akmış amını sikeyim geminin.
<laughs>
Ve Alper yetiş.
Ben vuramıyorum mu amına kodum.
Yetişiyorum yetişiyorum.
Bak şimdi iyi izle.
Bir elim bir de yarrağımla yüzüyorum amına koyayım.
Bak bak nasıl vurdum, iyi izle. O nasıl çıktım böyle? Kaptan topumuz bitti bu arada.
<laughs>
Kötü bir haber. <laughs> Farkındayım ama topumuz bitti.
Aşağıda vardı abi. Aha vurdum lan.
İnşallah.
Abi yardır onu ya. İçimizden geçerse içimizden geçer yani.
Nasıl cümle amına?
<laughs> Ay doğru, doğru değil mi? on tane ananı sikeyim top.
Ateş! Dur sola yapıyorum, sola yapıyorum.
Top bitti.
Topum bitti. Aşağıdan al amına.
Ana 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 ana.
Kaptan ben onu yakaladım dur.
Oo o o.
Kaptan, kaptan yanıyoruz gibi bir şey herhalde.
<laughs> Kademeli sikiş amına koyayım.
Oo. Biri tamir etsin.
Anasını sik.
Ben ateş ediyorum. Siz tamir edin.
Bak bak nasıl yakalayacağım şimdi onu.
Son beş, son beş tahta amını sikeyim. Harbi diyorum son beş tahta.
Çok döndük gibi. Kaptan dümene geçeceğim mi amına koyayım?
Tamam öldürdüm ben. Sıkıntı yok.
Ne oldu lan? Başardık mı? Ne oldu?
Başardık ha.
Uy.
Uy diyor hala sikeceğim amına siktiğim ya.
Göklerde kartal gibiydi.
<laughs> Sikerim kartalını, sus artık. Hayatımızı siktin, ikimiz olmasak yarraymış.
Kanatlarımdan vuruldu.
Batmıştık amına.
Oy Yasiye, Asiye.
Bu, bu YouTube, YouTube videosunun adı Laz Uşaklı amına koyayım. Sea of Thieves.
Oy ya sus ya. Oy Yasiye, Asiye.
<laughs>
Tütün koydum keseye.
Çek çek loot'u çek.
Baban seni vermedi be.
Amına koyayım orada oturacağına loot'u çek. At. Ay senin götünü götünden sikeyim şimdi.
Hayaleti sıktı mı? Bir şey olmadı.
Hayaleti çekmeyeceksin mal.
Nerede ya?
Ha, senin kör gözünü sikeyim.
Yo- Aa gördüm gördüm.
Burnundan gör. Bırak sat sikmeyeyim. Çek, çek, çek.
Kaptan alamıyoruz.
Amına dibindeki şeyi çek.
Sol yap, sol yap.
Püh! Amına koyayım senin oynayacağın.
Oğlum menzili yetmiyor, menzili yetmiyor. Aldım. Kaptan al şunu. Sikmeyeyim şimdi. <laughs> Kaptan gelmiyor.
<laughs>
Al şunu kaptan. Çabuk. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Öbürü gitti.
Al şunu al şunu al sikeceğim ha, sus bir kapat.
Öbürü gitti. Öbürü gitti. Onun için yapacak bir şey yok.
Birini aldım ben.
Aldı Alper, aldı onu.
Kaptan stop. Kaptan stop.
Bunları geminin üstünden mi bırakalım?
Yok, geminin üstünde bırak, gidip bırakalım, teslim edelim şunu.
Kaptan bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleme, sikerim ağzını.
Şu geminin ışıklarını açar mısın?
Yok abi, o taktiksel olarak açamıyoruz ne yazık ki.
Hmm. Where are ship ya amına koyayım.
Verem ettim beni. Where are you ship ne amını siktiğim, İngilizceyi katletme bana.
<laughs>
What is this fuck amına koyayım.
<laughs> Sikiş ne?
<laughs>
<laughs> What this fuck? <laughs> Oh.
What is this? Topları topları topa koyalım. Şey, top sandığına.
Gel Doğukan buraya.
Seni harbi sikerim çocuk bak. <laughs> Gülme amına koydum, sen niye gülüyorsun?
Oğlum video kaydı alıyor mu lan?
Oo.
Kayıttayız zaten amına siktiğim, yarım saattir kayıttayız.
Tamam bunu YouTube'a koy ünlüyüz. Bur ama burayı kes ha dediğimi kes. O yasiye asiye.
<laughs> Amına <laughs> abi adamlar elli bir sigara eksik yemin ediyorum.
Var mı lan oyunda? Dur bakayım.
<laughs>
<laughs> Abi amına koyayım senin. Gırtlağını. <laughs> Adam, adam hem burada şey çekiyor amına koyayım.
Çek ışığı çek önünü.
Ne yapıyorsun lan? Balık mı tutuyorsun?
Abi kadim tepelere kafa atacağız şimdi amına koyayım. Sağa git.
Tamam, sağa çevir sağa.
Kaptan ben de dur. Amına koydum şimdi.
Vurdu, kesin vurdu.
<laughs> Amımıza koyuldu.
Vurmadık.
Oo.
Amımıza koyuldu bu kadar diyor.
Vurmadım. Vurmadım oğlum dur.
<laughs>
<laughs> Neyi vurmadın, takla attık be.
Kaptan drift attım.
Abi <laughs> adaya ayak bastı gemi amına koyayım. Karaya vurmadık. Kaya, karaya ayak bastı gemi.
Kaptan gemi gitmiyor.
Yapma ya.
Niye gitmiyor ya?
Neresi kırıldı geminin?
<clears throat>
Karaya mı oturduk? Niye gitmiyor? Geri gidiyoruz. Oğlum gemide geri var mı?
<laughs> Geri <laughs> geri vitesi var abi bu gemilerin ya. Birkaç yüzyıl önce icat edilmiş bir şey geri vites.
Oğlum ben denizci değilim ki.
Ne sikimi aldın o zaman bu oyunu?
Oğlum ben Adana'nın bile Akdeniz'de olduğunu yeni öğrendim amına koyayım ya.
Oğlum sen niye, sen şu ışığı ya götüne sok ya da ben sokacağım. Kapat şu ışığı, siktir.
Kaptan çocuğu orada bıraktık. Nereye gidiyoruz ya?
Senin yüzünden.
Ben ne yaptım ya?
Amına koduğumun ayısı seni. Kalk. Gemiyi tamir et, kalk yürü.
Ya gene ne oldu ya? Nereden su sızdırıyor?
Önden.
Dur kaptan ben halde... Kaptan yorulma bir dakika.
Yarım saattir bir sike yaradığın yok.
Sök şu tahtayı. Sök şu tahtayı.
Amına koyayım, sikmedik, sikilmedik yerimiz kalmadı.
Oynasın ya.
<laughs> Hala şarkı
Oynasın ya.
Niye geldin?
söylüyor ya.
Ben niye geldim buraya lan? Ben niye atladım ki adaya? Biz ne yapacaktık burada? Ha şeyleri satacaktık.
Loot yapacaktık.
Ama gemi yok ki.
Bir de şarkı söylüyor hala. Amına sikeyim,
Recep abi gel bak burada de, buradaki deniz karısının sigarası varmış bak tüttürüyoruz çocuğu burada.
Valla geliyorum.
Vallahi mavi mavi tüttürüyor. Mercandan sarmaymış. Kaçak mercan.
Kaçak mercan.
Aynen abi. Kaçak mercandan sarıyormuş.
Şimi şimi ya şimi ya şimi ya. O la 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 la. O la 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 la. Şimi ya şimi.
Çapayla çekmeniz aklınıza gelmedi mi lan?
Benim kar ko, ka, ha, ha.
<laughs>
<laughs> Çok güzel bir konuşma ama aniydi. <laughs> Değil mi değil mi? O neydi amına koyayım öyle bozuk amına kodumun oyunu.
Çek o Alper'i çek.
Ne gitti lan?
<laughs> Buradayım buradayım.
Ha,
<laughs> O görev aldığımız kadına git.
ha.
Kadın mı lan o? Mal.
Maymunmuş pardon.
Sakalı geri zekalı.
<laughs>
Şurası.
Sakalı var onun.
Ver kadına ver. Heh.
<laughs> Kadın mı?
Bu abla da küreği bir yerine sokuyor ama dur nereye sokuyor?
<laughs> Neredeki şeye bak. Oy, kendimi sikeceğim.
Oğlum elinde küre var bakıyor diyor sonra bir anda yok ediyor.
Abi soktu.
Etek altından yol yapıyor işte. Sana ne amına? Küre değil o, kuru kafa mal.
Kuru kafamda.
<laughs> Onu amına koyayım. Abi kur kafa abi o elindeki küre değil. Bir buçuk milyonum var hala ya. Ne kadar harika bir adamım. Hiç param.
<laughs>
<laughs> Konuşurken geldi birden.
Poz ver poz.
Çek, çek.
<laughs>